Sevgili dostlar, geçen gün Instagram'da yaptığım paylaşımda şunu söylemiştim. Saygısız bir eşe karşı, saygısız bir sevgiliye karşı yapmamız gereken en güzel tutum sınırlarımızı çizebilmektir demiştim. Ve birçok kişi bunun altına hocam sınırlarımızı çizmek ne demek? Bunu biraz açar mısınız demişti. Bugünkü sohbetimiz biraz buna yönelik olsun istiyorum. Sınır çizmenin başında aslında sohbet geliyor. Aslında baktığımız zaman tüm ilişkilerimizin başında sohbet geliyor. Yani bizler kendi iç sohbetimizi gerçekleştirdiğimiz zaman, kendi bir benliğimizi bildiğimiz zaman, kendi hassasiyetlerimizi, kendi üzüntümüzü, kendi e, en böyle derin duygularımızı bildiğimiz zaman ve bunu karşımızdakine aktardığımız zaman işte orada sohbet başlıyor. Fakat bizler ne yapıyoruz? Özellikle evlendikten sonra şunu yapıyoruz, imza atıyoruz ve resmen şöyle oluyor. İmza attıktan sonra eşler şunu söylüyor birbirlerine. Zaten sen benim bütün duygularımı biliyorsun, bütün düşüncelerimi biliyorsun, benim üzüntümü biliyorsun, benim neyde hassas olduğumu biliyorsun. O yüzden benim sana bunu söylememe gerek yok diyor. Hatta bunun daha da ilerisini biliyorsunuz ki seni seviyorum kelimesini bile söylememe gerek yok. Sen bunu bilmiyor musun zaten diyen çiftler de var maalesef ki. Şimdi biz bu noktada ne yapmalıyız? Bu noktadaki en önemli şey dediğim gibi kendi sohbetimizi gerçekleştirebilmek. Şimdi ben kendime şunu sormalıyım. Benim hassas noktam ne? Benim nerede canım daha çok acıyor? Benim kendi görüşlerim ne? Kendi iç dünyamdaki duygularım ne? Ve ben bunu karşımdakine eğer ki güzel şekilde aktarabilirsem, bunu dille gayet duygularımla birlikte ifade edersem karşımdaki bunu daha iyi bilir. Ama bizler ne yapıyoruz? Dediğim gibi sohbeti, hatta sohbeti bırakalım, kendi içimizdeki sohbeti tamamlamadan ilişkiler kuruyoruz. Kendi içimizdeki sohbetler olmadan evlilikler kuruyoruz ve evliliklerin birçoğu da sohbetsiz şekilde geçiyor. Sonra diyoruz ki neden sınırlarımız ihmal ediliyor? Çünkü arada sohbet yok. Sohbetin olmadığı bir ilişkide yaşamak çok zor. İkincisi ise şu. Çivi çiviyi söker mantığından bir an önce kurtulmak gerekiyor. Arkadaşlar çivi çiviyi sökmüyor böyle zamanlarda. Çivi çiviye ne yapıyor biliyor musunuz? Ancak birbirini deliyor. Çiviyle çiviyi şöyle birbirine delmekle meşgul oluyor. Çivi çiviyi söker mantığına gittiğimiz zaman. O yüzden diyelim ki karşınızdaki size karşı saygısız bir ithamda bulundu.
Sizi gerçekten çok üzdü. Size küfür etti. Size bağırdı, çağırdı. Yani sizin için saygısızlık olayı ne bilmiyorum. Sizin için saygısızlık olayı neyse onu gerçekleştirdi diyelim ki. Orada şunu yapın. Biraz geri çekilin. Yani o size küfür etti diye siz de ona küfür etmeyin. O size küfür etti. Siz de gidin başka odaya. Evet, bunu yapmak çok zor. Özellikle şu da var. Hani bazen haksızlık karşısında da bazen böyle şeyler gerçekleşebiliyor ve bunu gerçekleştirmek o an için çok zor ama bizim bazı şeylere çözüm üretmemiz için bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. O yüzden öyle bir tutum, öyle bir olay olduğu zaman kendi alanınıza yönelin. Kendiniz o an ne yapın? Ee, evdeyseniz çamaşırları asın, ne bileyim, e, kitap okuyun, film izleyin. Yani o anki sinirinizi biraz daha hafifletebilecek başka şeylerle meşgul olun. Daha sonrasında eğer ki olaylar biraz daha yumuşarsa, hani deriz ya işte şimdi bu yaşandı ama bir de bunun akşamı var <laughs> deriz ya, işte mutlaka o akşam yaşanacak, mutlaka bir araya gelinecek, mutlaka bir sofra kurulacak, e, mutlaka bir aradalık yaşanacak. İşte o zamanlar önce kendi duygunuzu ifade ederek ben senin şu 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 davranışından dolayı üzüldüm, kırıldım ya da o an ne hissettiniz? O an kendinizi alçak bir duyguda mı hissettiniz? Ben kendimi, sen bana öyle söylediğin zaman kendimi çok kötü hissettim. Sanki böyle beni yerin dibine koyduğun gibi bütün duygularınız neyse o an o kişiye söyleyin. Bakın ben şunu söylemiyorum size. Gidin ona hatasını söyleyin demiyorum. Kendi duygularınızı söyleyin. Hani birinci maddeye söyledik ya, sohbet, kendi içimizdeki sohbet. İşte biz kendi içimizdeki sohbetimizi gerçekleştirdiğimiz zaman bunu çok güzel şekilde karşı tarafa söyleyebiliriz. Birinci maddeyi uyguladıktan sonra, kendi sohbetimizi bildikten sonra, kendi sınırımızı, kendi hassas noktalarımızı bildikten sonra ikinci maddede bunu uygulamak çok daha kolay oluyor. Yani şunu söyleyeceksiniz, dediğim gibi az önce de duygularınızı ifade edeceksiniz, neye kırıldıysanız, neye üzüldüyseniz ve sizin için hassas noktanız neyse onu güzel şekilde söyleyin. Ama bunu bir öfkeyle değil, bunu gerçekten kendinizi iyi hissettiğiniz zaman söyleyin. Bunu gerçekten duygularınızı yoğun yaşadığınız zaman söyleyin. O an ne hissediyorsanız lütfen karşınızdaki de bunu bilsin. Gerçekten bunu bilsin. Bunu bilmeden, empati kurmadan ne yazık ki sizi anlaması çok daha zor olur. Ama empati kurabilirse biraz daha yol kat edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Daha sonrasında ki üçüncü püf noktamız şu: kendi alanını oluştur. Kendi sınırlarını bil. Şimdi bizler genelde şöyle yetişiyoruz. Programsız. Programsız yetişiyoruz. Sınırlarımızı bilmiyoruz. Sınırlarımızı bilmediğimiz zaman, kendimize bir alan oluşturmadığımız zaman başkası da bizim alanımıza daha çabuk, e, nasıl söyleyeyim, daha çabuk girebiliyor ve, e, daha çabuk ihlal edebiliyor. O yüzden, e, kendi alanını oluştur. Şöyle oluyor genelde evliliklerde, e, kişiler geliyor, işte işten geliyorlar ya da işte bir yerlerden geliyorlar diyelim ki. Yaptıkları şey şu, rutin. İşte ev işi, e, çocuklarla ilgilenmek vesaire. Yani şu yok kişide, kendi alanı yok, kendi hobisi yok, kendi sevdiği şeyler yok hayatında. Sadece bütün ömrünü, bütün hayatını sanki tüm eve harcayacakmış gibi bir efor sarf ediyor. Evet, sizin için çocuklarınız çok değerli, sizin için eşiniz çok değerli. Peki siz hayatınızın neresindesiniz?